Benim hayalim şu. Dünyanın en baba kumar gemisi.
Hı.
Dolduruyoruz bütün kumarbazları İstanbul'dan. Üç kafadar. Ver elini Akdeniz. Kızlar mızlar.
Ya oğlum ne kızı ha? Yani ne kızı bak. Ender, sana şimdiden söylüyorum oradaki, o gemideki yaş ortalaması 70. Tamam yani şimdi bil ki ya hayallerin yıkılmasın.
Ya tamam olmasın. Bütün gün güvertede ense yapıyoruz. Para basıyoruz ya.
Hı.
Düşünsene gemi bize çalışıyor. Gece millet kumar oynamış. Oynasın. Yasak mı? Ölene kadar inmem abi o gemiden.
İnşallah kardeşim, inşallah. İnşallah öyle hayal gibi bir hayatımız olur da maalesef biz öyle adamlarla takılmıyoruz. Yani sonuçta yol boyu yasal yollar nedeniyle bir takım pürüzler çıkacak. O yüzden biz fazla hayallere kapılmayalım.
İyice havalara girmişsin bakıyorum. İzmir'de bana evler tutmuşsun, maaş da bağlamışsın.
Daha ne istiyorsun?
Sigorta istiyor, sigorta. Yani sağlık falan.
Hadi beyler, paydos herkes evine.
Hadi eyvallah.
Bak bırak tazmin edeyim, tamam mı? Çünkü ben seni artık görmek istemiyorum. Bu şehirde olmanı istemiyorum. O yüzden engel oldum işine. Burada, şurada, orada, habire önüme çıkıyorsun televizyonda. İstemiyorum bunu. Ya ailemin karşısında yaşıyorsun, zıt pıt karşıma çıkıyorsun. Sen neyi anlamıyorsun ha? Seninle aynı havayı solumak istemiyorum.
Sen bunları neden yapıyorsun hiç düşündün mü Yiğit? Bir kere bile düşündün mü? Çünkü sen bana aşıksın Yiğit Kılıç. Ama aşkını yaşayamıyorsun. Neden? Çünkü aklından Emir'i çıkaramıyorsun. Sen aslında sadece bunu yapmak istiyorsun.
Sana daha evvel de söyledim Sibel. Bu iş bitti artık.
Senden hiçbir şey istemiyorum ben, tamam mı? Ne İzmir'deki evin ne maaşı, hiçbir şeyi. Bir daha benim hayatıma karışma. Seni gerçekten öldürürüm ben Yiğit. Senin ne işin var burada?
Görülecek bir hesabım var.
Benim için de gör.
Ne yapıyorsun ha? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne oluyor burada?
Sizi vuracaktı Yiğit Bey. Son anda yetiştim. Allah'tan Hakkı Bey peşinde dolandırıyor beni. Hepimize geçmiş olsun.
Lan senin derdin ne ha? Ha? Kendini öldürtmek mi istiyorsun lan?
Dur hele dur. Dur Yiğit Bey. Biz onu kendimiz hallederiz. Babası kendisi cezasını verir. Sen şimdi gece gece başını belaya sokma. Geç. Açın kapıyı. Haydi Yılmaz. Haydi iyi akşamlar. Sen Yılmaz'ın arabasını al.
Buyurun Emir Bey.
Ah, teşekkür ederim.
Toplantıya kimse gelmedi henüz.
Olsun, ben beklerim.
Peki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.